Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lavabo musluğun altındaki sıkma aparatını değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi şuradan damlama yapıyor. Bu eskisini çıkarıp yenisini takacağız. Üzerine silikon çekeceğiz. Damlamasını önleyeceğiz şimdi. Şunu şöyle çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi gitmiş. Bunu bir temizleyip silikonluyoruz. Şunun vidasını değiştirdik. Şuradan sıkıyoruz şöyle. Şu aparatı takıyoruz. Daha sonra vidamızı şöyle sıkıyoruz. Bataryanın dibinden su almasın diye. Böyle. Arkadaşlar vidamızı sıktık. Şimdi aşağıda su hortumunu da bağlantısını yapıp vanamızı açıyoruz. Buradaki bağlantımızı da yapıyoruz. Fleximizi bağlıyoruz. Şöyle tersinden alalım bu sefer.
Şimdi vanamızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle aşağıdan musluğumuzu. Arkadaşlar, el yıkama lavabosunun flexini nasıl takıyoruz, nasıl çıkarıyoruz onu gösterdim. Tekli bataryayı nasıl taktık? Tekli bataryamızın bağlantısını yaptık. Şurasına silikon çektik. Sıkma aparatlarını değiştirdik. Şu an yenilendi. Aşağıdan da bakıyorum.
Akıtma var mı diye. Şu an fleximizden ve bataryamızdan herhangi bir akıtma yok. Çeşmemiz açık.